Herkese selamlar. İleri Seviye Python programlama kursunun bugün 3.5. dersindeyiz ve sizinle beraber minimum, maksimum fonksiyonlarının ne olduğunu öğreneceğiz. Şimdi zaten adından anlaşılacağı üzere arkadaşlar, minimum fonksiyonu bizim herhangi bir veri üzerinden bir iterable nesne üzerindeki en küçük değeri döndüren bir yapı. Maksimum da bunun tam tersi, en büyük değeri döndüren bir yapı. Ve genelde yine listelerde, tuple'larda, stringlerde, herhangi ifadelerde bunları kullanabiliyoruz. Yine dediğim gibi lambda ile çok beraber kullanıldığı için özel olarak ele almak istedim. Genelde de zaten baktığımızda gerçek hayatta veri analizi yaparken veya bu verileri raporlama, sıralama işlemlerine sokarken bu işlemleri çok yapıyoruz ve zaten yine gerçek hayattan örneklerle bunları göreceğiz. Şimdi temel kullanımıyla işe başlayalım. Nasıl başlıyoruz? Tabii ki sayılar listemizi oluşturmakla. Yine sayılar diyelim bakalım. Şöyle bir başlayalım. Rastgele sayılarımı girdim. Ondan sonra arkadaşlar buradan sonuç diye bir değişkenimi oluşturayım. Min fonksiyonumu çağırıyorum. Min, hatta hep şöyle sonuç diye yazdırmayalım. Direkt bunu print ile de yapabiliriz. Print diyelim arkadaşlar. Min fonksiyonumu çağırdım ve parametremi açtım. Benden bir argüman bekliyor şu an. Örneğin buradaki argüman olarak sayılar listemi verebilirim. Sayılar listemi verdiğimde ve programı çalıştırdığımda çıktı olarak buradaki en minimum değerin yani 3'ü ekranda görmem gerekiyor. Aynı işlemi maksimum için de yapabiliriz. Örneğin max diyelim ve programı çalıştıralım. Çalıştırdığımızda maksimum değerin 67 olabildiğini görüyorsunuz. Bu aynı işlemi string ifadeler için de yapabiliriz. Nasıl yaparız? Kelime deriz örneğin. Buradan Python diyelim. Python dedikten sonra print ile şöyle yapacağız. Print max diyeceğim. Max dedikten sonra tabii ki nereye veriyoruz? Kelimeyi verelim. Max dedim. Aynı işlemi bir de minimum için yapalım. Bir de kelimenin minimum değerine bakalım. Bir string ifadede minimum ve maksimum değer de arkadaşlar başlangıç kelimesiyle alınıyor. Örneğin en başlangıç ne var buradan? A'dan düşünürsek H var. Sondan düşünürsek yani minimum olarak Y var. Bu sayede yine maksimum ve minimum değerleri alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra örneğin bir liste üzerinden bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapalım. Kelimeler diyelim. Kelimeler dedikten sonra şuraya yine Python, şöyle Java, işte CSS, ne bileyim rastgele HTML falan diyorum. Buradaki işlemleri yine minimum ve maksimum değerlerini alacağım. Nasıl alacağım? Tekrardan print diyeceğim. Min fonksiyonumu çağırdım. Parametremi açtım. İçine kelimeler listemi veriyorum. Aynısını bir de maksimum için yapıyorum. Ve programı çalıştırıyorum. Şunları da yorum satırı yapalım.
Çalıştıralım programımızı. Burada bana minimum dediğinde minimum kaç harfli ise bir kelime onu, maksimumda kaç harfli ise yani en büyük hangisi ise o ifadeyi döndürür arkadaşlar. Bu sayede listelerde veya normal sayılarda, string ifadelerde nasıl çalıştığını ilk etapta görmüş olduk. Şimdi standart olarak liste içinde bunlar nasıl kullanılıyor? Yani gerçek hayattaki senaryolarını görelim. Yine örneğin bir kişiler diye liste oluşturalım. Şöyle kişiler dedikten sonra parantezlerimi açtım. İçinde de belli başlı database verilerim olsun. Örneğin burada yine ad kolonumuz olsun. Hatta ad kolonundan önce ID diye bir kolonumuz olsun. ID değerine 1 diyelim. Virgül. Ondan sonra ad diye bir kolonumuz olsun. Adı Umut. Yine işte ne bileyim ülke diye de bir tane kolonumuz daha olsun. Buna da Türkiye diyelim. Bu şekilde 3 tane verili bir liste oluşturduk. Bunu biraz çoğaltalım. Şöyle 3 tane olsun. ID'si 2, ID'si 3, Umut, Sude, Hakan diyelim. Böyle bir verimden arkadaşlar benim örneğin maksimum yaşa sahip olan kullanıcı veya bir numaralı ID'ye sahip olan kullanıcıyı alabilirim. Şuraya hatta yaş diye bir kolon ekleyelim. Daha mantıklı olsun. Bir de yaş diye hemen şöyle ekliyorum. Yaş örneğin 55. Hemen bunu şuradan alalım. 55, 44, 34 olsun. Örneğin diyelim ki yaşı en büyük kullanıcıyı benim kişiler rehberimden getir. Bunun için şöyle en genç adında bir değişken oluşturalım. En genç adında. Ondan sonra ne yapacağız? Minimum fonksiyonumuzu çağıracağız. Burada ilk etapta nereden işlem yapacaksak kişiler listemizi veriyoruz. Ondan sonra önceki derste gördüğümüz key parametremizle burada kendimiz özelleştirerek filtreleme yapabiliriz. Key diyeceğim. Lambda fonksiyonum ile burada yapacağım işlem şu. Gelen kişinin arkadaşlar kapalı parantezlerle sen yaş kolonuna git. Yani buradaki herkesin yaşını alacak bu fonksiyon. Bu fonksiyon bunu yaptıktan sonra minimum ile de gelen yaşların arasından en küçüğünü alacak. Hatta bunu en genç ve en yaşlı diyelim. En yaşlı için de ne yapacağız? Minimum değil de maksimumu kullanacağız. Ve print ile ikisini de ekranda yazdıralım. Print diyeceğim en genç. Bir de kopyalayalım. En yaşlıyı ekranda görelim bakalım. Programı çalıştırıyorum. Çalıştırma tabii ki en gencimiz kim arkadaşlar? Hakan. En yaşlımız da kim? Benim. Bu sayede bir database'den veri çekerken min ve maksimum fonksiyonlarının avantajlarını gördük. Yani tek bir veri çekebiliyoruz bu sayede. Örneğin bu da çok kullanılır. Diyelim ki yine bir ürünleriniz var. Ürünler adında bir database'den veri çektiniz diyelim. Hemen buraya örnek senaryo oluşturalım.
Ürünlerimizin yine ne olsun? Adı olsun. İşte bu telefon diyelim bunun adına. Virgül. Bir de ne olsun? Fiyat diye bir kolon olsun. İşte fiyatı da kaç bin olsun? 5000 lira olsun. Şimdi bundan şöyle 3-5 tane çoğaltalım. İşte telefon, tablet, bilgisayar, işte şarj aleti, kılıf diyelim. Ve arkadaşlar burada işte 500 lira olabilir. 400 rastgele şuralara atıyorum. 600 olsun. 9000 olsun. Şu da işte 1000 lira olarak kalabilir. Şimdi ben ne yapacağım? Ürünler listemden belli başlı ürünleri göstereceğim. Bu ürünleri gösterirken de fiyat kolonuna göre göstermek istiyorum. Ve en pahalı ürün, en ucuz ürün hangisi? Bunları çıktısını alacağım. Bunun için şöyle en ucuz diye bir değişken oluşturdum. Ondan sonra minimum fonksiyonumu çağırdım. En ucuzu alacağım için minimumu çağırıyorum. Ürünler virgül dedikten sonra key parametremi veriyorum. Lambda fonksiyonum ile bunu nasıl yapacağım? Örneğin ürün 2 nokta ürün dedikten sonra hangi kolona göre işlem yapacağım? Fiyat. Fiyat kolonuna göre tüm verileri aldım. Minimum dedikten sonra en ucuz bana gelmiş oldu. Bu sayede bir de maksimumu alabiliriz. En ucuz değil de burada artık ne diyelim? İşte en pahalı. En pahalıyı da aldım. Print ile yine en ucuzu ve en pahalıyı ekranda yazdırabilirim. Ve programı çalıştırıyorum. Programı çalıştırdığımda benim arkadaşlar en ucuz ürünüm tabletmiş. En pahalı da şarj aletiymiş. Nasıl orantısız bir fiyat verdiysem böyle bir çıktı aldık. Ama burada anlayacağınız üzere bir database'den veri çektiğiniz falan, bir database'den veri falan çektiğinizde min max fonksiyonları gerçekten bizim işimizi çok kolaylaştırıyor arkadaşlar. Bu sayede verileri çok daha düzenli alabiliyoruz. Örneğin şöyle bir değer daha göstereyim. Şimdi bir hava durumu uygulamanız var farz edelim. Diyelim ki hava durumu. Hava durumları diyelim hatta. Hava durumları dedikten sonra bizim belli başlı yerlerde hava durumu verilerimiz olsun. Şöyle hemen oluşturuyorum. Örneğin burada gün diye bir değişken oluşturalım. Buradaki günümüz işte pazartesiden başlayalım. Ondan sonra pazartesi günkü bir de sıcaklık değerimiz olsun. Sıcaklık da işte pazartesi 55 derece. Bunu yine çoğaltıyorum. Salı, çarşamba, perşembe olsun. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Tabii cumayı şuraya alalım. Örneğin sıcaklık 55, 25, işte 44, rastgele yine atıyorum. 90, 15 olsun. Benim istediğim şu. En soğuk gün ve en sıcak günü almak istiyorum. Yine aynı mantıkla nasıl alabiliriz? Şöyle alırız. Burada sadece bir kere yapacağım. En soğuk gün diyeceğim. Yine ne yapıyorum arkadaşlar? Min fonksiyonumu çağırıyor muyum? Max'ımı çağırıyorum. En soğuk günde. Tabii ki de min'i çağırıyorum. Min diyenler kazandı. Burada hava durumunu verdikten sonra virgülümü koyacağım. Key parametremden sonra lambdamı koyuyorum. Ve yapacağım işlem şu aslında. Hava diyelim. İki noktamızı koyalım. Gelen havanın içinden sıcaklık değerini alıyoruz. Ve bu sıcaklık değerine göre bir filtreleme yapıyoruz. Ve zaten minimum sıcaklık değeri bizim soğuk günümüzdür. Bu yüzden print ile en soğuk günü de ekranda yazdırdığımızda karşımıza çıkacak cuma olması lazım. Bakıyoruz. Cuma mı? Evet. Cuma günü bu şekilde görmüş olabiliyorsunuz. Ve yine bizim min ve max fonksiyonlarının ne kadar kullanışlı olduğunu ve birçok veri yaparken bunları kullandığımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadardı. Umarım açıklayıcı ve anlatıcı olmuştur. Eğer bu dersi faydalı bulduysanız yorumlarda çökebilir ve beğeninizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bana da destek olmuş olursunuz ki bu aralar gerçekten çok ihtiyacım var. Bakıyorum izlenmelere falan. Yani izlenme var, beğeni yok, takip yok. İnsanın morali bozulmuyor değil. Ama yine de biz işimizi yapmaya devam edelim. Olur da kendimizi 5 yıl sonra Mr. Beast gibi burada gördüğümüzde umutlanmak ve gururlanmak istiyorum. Bunlar da tabii sizler sayesinde olacak şeyler. Sözü de uzattık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.